Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Şu an Çorum Osmancık Anko Oto'dayız. Ve burayı daha önceki videolarımdan da hatırlayacaksınız. Aracın ön coil'lerini kaldırmak için muayene zamanı buraya gelmiştik. Yukarıda çıkan karttan o videoyu izleyebilirsiniz. Bugün ise burada olmamızın amacı, biliyorsunuz arabam biraz fazla basık ve bu ilerleyen dönemlerde daha kolay yollarda gidebilmek için diyeyim ben size. Aracın arkasını biraz kaldırıyor olacağız. Bunun için de Osmancık'ta Anko Oto'ya geldim. Sezer'in yanındayım. Sezer'le görüştük. Aracım şu an içeride. Lifte kalkıyor. Arkayı biraz daha kaldıracağız ve böylece daha rahat bir sürüş keyfi yaşayacağız. Önlerde biraz yüksek bırakmıştık. Önleri de biraz indiriyor olacağız. Videoya başlamadan önce ise aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler, keyifli izlemeler. Araç lifte kalktı. Sezer zaten ağırlıklı olarak modifiye işleriyle ilgileniyor. Kendisi hem de modifiye spor kulüplerinde de hakemlik yapıyor. Şurada güzel bir serçemiz var, modifiyeli. Bunun da videosunu çekiyor olacağız. Bunu da başka bir videoda izliyor olacaksınız. Şimdi dilerseniz Sezer'le bir görüşelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Sezer'in yanındayız. Sezer kolay gelsin tekrar.
Sağ olasın.
Ben videoda anlattım arkadaşlara. Arkayı biraz kaldırmak istedim, söyledim.
Aynen.
Sen de telefonda görüşmüştük zaten. Nasip olursa bugün aracı arkayı kaldıracağız bir aksilik olmazsa.
Kaldıracağız. Aynen öyle.
Ben şimdiden kolay gelsin diyorum. İşi sana bırakıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben de sorularla seni biraz yoruyor olacağım.
19 ver.
Evet arkadaşlar, ben size şu ana kadar olanları bir aktarayım. Lastikleri söktük. Şuradaki şu millerin altta ve üstte onları çekiçle zorlayarak onları çıkarttık. Şimdi şöyle hepsini bir rahat bir şekilde çıkartıyoruz ve devam ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tamam.
Aç videoyu.
Anlatacaksan.
Buralar paslandığı için zor çıkıyor genelde. Şimdi biz bunları temizleyerek takacağız. İki tarafı da. Bu mil normal arabalarda helezonu hitap ediyor. Bunlar da Peugeot grubunda, Fransız grubunda genelde dingil dediğimiz olay var arka sistemde.
Evet.
Bu mil helezon görevi mesela bunlarda olmuyor. Bu mille bunun yüksekliğini, alçaklığını her şekilde ayarlayabiliyoruz. Ha, çok aşırı da yüksek olmuyor, çok aşırı da aşağı yapamıyorsun tabi.
Ama tatlı bir basıklığı ya da tatlı bir yüksekliği oluyor.
Tabi.
Değil mi?
Beraber
Egzozun üstünden mi?
Aynen. Delik var orada zaten.
Tamam. Evet.
Şu dokunma.
Biraz girdi.
Bir dakika, şu bakacağım zaten. Doğruymuş, böyle dur.
Adamsın.
Bozma.
Nereye kadar gitmesi lazım vurmadan? Yok, olmadı.
Şimdi hiç girmedi. Heh, şimdi belki olabilir. Yok.
Şu an oldu herhalde.
Evet. Hey be.
Sağ. Sağ. Sallıyor mu şu an? Saldım. Bu ne hasta? YouTube'a video çekiyor.
YouTube'a çekiyoruz abi.
Abi şu tekerleğin sadece bir tanesini tuttur. İki bijonlu.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk turumuzu tamamladık. Millerin montajını yaptık. Şimdi bijonları bir takıyoruz denemek için. Evet, arabayı da liften aşağı indireceğiz. Yüksekliğine bakacağız.
Hadi bakalım. Evet, çekelim.
Yükseklik şu an ilk şeyde böyle. Biliyorsunuz hiç parmak girmiyordu, şu an 3 parmak giriyor. Biraz fazla oldu. Az biraz daha basma şeyimiz var mı? Evet arkadaşlar, şimdi ben size olayı anlatmaya çalışayım. Şuradaki milimiz bizim bu taraftaki arka sol torsiyonumuzun mesafesini ayarlamak için yarıyor. Şuradaki jant merkezinden şuradaki çamurluk mesafesini biz 46 santim olarak ölçtük. Ancak arabayı yere basınca bu mesafe 45'e düştü. Yani 1 santim oturma payı oldu. Lastikle beraber yere basınca da bu mesafe 57 santim oldu. Yani yaklaşık 10 santim kadar bir fark oluyor. Burada çamurlukla lastik arasına 3 parmağım giriyordu. O biraz fazla yüksek geldiği için Sezer'den rica ettim. 1 santim daha indirmemizi rica ettim. Ve yaklaşık 2 santim ya da 3 santim kadar da indirdikten sonra aracımız ideal tatlı basıklığına kavuşacak. Bir öncekine göre biraz daha iyi olacak. Çünkü bir öncekinde biliyorsunuz lastik bile çamurluğun içine kadar giriyordu boşken. Biraz da malzeme koyunca daha da çekiyordu. Sıkıntı olmaması için bu şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci turdayız. Biraz önce buranın mesafesi şuradaki jant göbeğinden 47 idi. Bunu 44'e çektik. Lastik mesafesi 57 idi. O da 55'e düşecek ortalama.
Bu şekilde yüksekliğini biraz yükselteceğiz arabanın. Basıklığını yükselteceğiz daha doğrusu. Dediğim gibi burası Osmancık'ta arkadaşlar. Gelmek isteyen olursa Sezer özellikle modifiye araçlar konusunda, basık araçlar konusunda uzman bir arkadaş. Zaten hem profilinde görebiliyorsunuz hem de çeşitli etkinliklere hakem olarak bile katılıyor modifiye araç fuarlarında. Biz de yeni tanıştık ama şu aracı da çekiyor olacağız. Bunun da videosunu çekeceğiz. Şimdilik şöyle size bir kısaca göstereyim. Sadece şunu şuradan görseniz yeterlidir diye düşünüyorum zaten. Evet, şimdi sol tarafı 45 santime ayarladık arkadaşlar. Oranın milinin takmasını yapıyoruz. Daha sonra sağ arka yapacağız ve böylece işimiz bitecek.
Al bakayım. Kaldır. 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 Hop.
Evet arkadaşlar, şuradaki contanın oraya da bir
Paslanmaması için sıvı conta.
paslanmaması için sıvı conta sürüyoruz. Tam olarak şu bölüm. Buranın da 4 bijonunu değiştireceğiz arkadaşlar. Bijonların ucu biraz ezildiği için değişiminin uygun olacağını düşündük. Getirdim Yunus bijonları. Getir, millet bijonları merak ediyor. Göster bakalım. Evet. Yunus kardeşim de sağ olsun arkadaşlar. Bijonlarımızı almaya gitti. Hangileri Yunus'cum?
Bunlar abi.
Bunlar mı?
Aynen.
Şöyle. Bunlar da araçtan çıkanlar mı Yunus?
Aynen abi.
Bunlar da. Evet dostlar, bütün montajları tamamladık. Hadi bakalım. Ve işte bu. Tamam, süper. Eline koluna sağlık. Ah bak, önlerde bir şeye benzedi be. Evet arkadaşlar, bu arada önleri de biraz bastık. Biliyorsunuz muayenede biraz kaldırmıştık. O şekilde bıraktık. Biraz yüksek olmuştu. Şimdi önlerde biraz daha ideal seviyeye geldi.
Bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Evet dostlar, böylece aracımızın basıklığını ayarladık. Aracımızı biraz kaldırdık. Önler biraz yüksekti biliyorsunuz. Onları biraz bastık. Yandaki siyah eklentilerin vidalarını sağlamlaştırdık. Sezer'e ve Yunus'a teşekkür ediyorum. Sezer de burada. Şöyle. Sezer, teşekkür ederim tekrar.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz size.
Rica ederim. Biliyorsun daha önce de gelmiştim, görüşmüştük.
Evet.
Emeğine koluna sağlık. Evet arkadaşlar, Çorum Osmancık Anka Oto'dan anlatacaklarım bu kadar. Bu da herhalde arka kaldırma videosu YouTube Türkiye'de bir ilk olacak. Çünkü hiç Sezer'le de baktık, bulamadık böyle bir video. Bizim için de farklı bir deneyim oldu. Aşağıda çıkan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa sorularınızı mutlaka sorun. Ben Sezer'i bayağı sıkıştırdım videoda görünmeyen kısımlarda bile. Bildiklerimizi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.